Kardeşliği, halkların kardeşliği, halkların kardeşliği.
Sırrı Süreyya Önder için sözcüklerin düğümlendiği, kelimelerin kifayetsiz kaldığı yerdeyiz. Bugün onun nükteden sözleriyle, ironisiyle, diliyle, üslubuyla, neşesiyle bizi güldüren o halinin ötesinde biz bugün onu en ağır şekilde hüzünlü, duygulu, yüreklerimizi yakan bu buruklukla maalesef ki buradan hep birlikte son yolculuğuna uğurlayacağız. Bir barış elçisiydi, bir barış mücadelesi için ömrünü bu mücadeleye atfetti ve onun için kardeşlik dedi, halkların bir arada kardeşliği dedi. Evladından çaldığı vakitler için Ceren'e kurduğu sözde benim şimdi bu yolda yürümem lazım ama inan ki sana çok da nitelikli, birlikte güzel vakit geçireceğimiz zamanları da vereceğim dedi. Ama bu barış mücadelesi torunu Ferhan Can içindi. Bu barış mücadelesi analar evlatlarını yitirmesin diyeydi. Bu barış mücadelesi mahalleden sokağa her eve girdiğinde herkesin gönlünde vicdanıyla, Duygusuyla, inancıyla, yürüdüğü yolla, yol arkadaşlarıyla bu barışın artık gelebileceğini herkese gösterdi. Analar ağlamasın dedi. Analar ağlamasın derken bugün kendi anasını ağlattı. Ve bugün anaların çığlıkları sessiz kalmasın diyerek biz bugün buradan sessiz çığlığımızla, gözyaşlarımızla Sırrı Süreyya Önder'i maalesef son yolculuğuna uğurlayacağız. Ama
Şimdi zaptı yakın.
Bu savaş dönemini sonlandıracak, bu toplumda tam bir demokrasiyi, onurlu bir barışı yeşertecek bir mektup kaleme aldım. Şimdi sizinle, bütün Türkiye'yle ve bütün dünyayla bu mektubu paylaşacağım.
Yüreğimiz elimizde geziyoruz barış için. Barışın kaybedeni olmaz. Barış çok ciddi bir iştir. Savaşmak çok basit. Bir tetiğe basmaya bakar. Bu 47 yıllık meselede civan anda, civan yaşlarında toprağın koynuna giren, hayatını kaybeden asker, polis, Kürdün evladı, sıradan vatandaş, her kim var ise onların hepsinin hatırası önünde biraz mahcup, biraz sorumlu bir vaziyette eğiliyorum. Barışta ısrarlı olmak lazım. Yani bir kişi bile barışı talep etmeye devam ederse barış umudu var demektir. Suç işlemiyoruz. Çok ulvi bir amaç için bir araya gelmişiz. Ne iyi biz bir Barış filizini, barış umudunu yeşertmeye gittik. Bunun can suyunu, bunun nefesini bütün bir ülke kardeşlik ruhu içerisinde Türküyle, Kürdüyle hep beraber verme umudu ve iradesiyle gittik. Şimdi huzurlarınızdayız. Bizim samimiyetimizi, bizim bu konudaki içtenliğimizi hiç kimse sorgulayamaz. Bizden başka belki herkesin içtenliği ve samimiyeti sorgulanabilir. Çünkü savaşa dönüldüğünde onlar hiçbir bedel ödemiyorlar. Oysa biz başımıza gelmedik kalmıyor. Varlığımız bu umudu yeşertmenin uğrunda geçti. Bundan sonra da böyle olacak. Ta ki bu ülke bir Gülistan'a dönünceye kadar. Helallik ne ki ya, benden yana bana kimin hakkı geçmişse helal olsun. Ben şahsi bir derdim yoktur, olamaz. Önemli olan bu ülkenin kardeşliğini, geleceğini, ortak geleceğini sağlamak.
Senin muhabbetin yar yar, candan can.
Merhaba. Çok teşekkür ederim gelen herkese. Ben ne zaman bir şey yazsam babamı arayıp telefonda sesli okurdum. Onunla biz tek bir kişi gibiydik. Çünkü sanki kendimi okur gibi okurdum. Onu okurken hatalarını görürdüm. Ona geçen hafta bir mektup yazdım. Onu size okumak istiyorum. Şimdi ona sesli okuyorum. Beni duyduğunu biliyorum baba.
Baba, hayatın bütün rengi gitti. Benim bildiğim hayat bitti. Yeni bir hayat başlıyor şimdi. Ürkütücü, bilinmezliklerle dolu. Daha önce hiç duymadığım bir şeyi senden duyma ihtimalimin kaybolduğu mavrasız. Kendimi bildim bileli seni kaybetmekten korktum. Bu benim tek kabusum, zaafım, burnumdaki sızı, yutağımdaki yumru, karın ağrımdı. Öyle iyi, öyle benzersizdin ki bu adam bana sadece ölerek acı çektirebilir derdim. Gece gece çaldığın kemanın, cümbüşün, udun sesi, bir çırpıda ezberden okuduğun şiirler, günde 5 kere ve her birinde sanki yeni buluşmuşuz gibi bir heyecanla çıktığımız kahveler, evlere sığamayışın, kimseye kıyamaman, iyiliğe üşenmemen, kimseye gücenmemen, kalp kırmaktan bile daha çok korkman, birinin onurunu kırmaktan. Baba, kalbim kırık diye arardım. Baba grip oldum. Baba öksürüğüm geçmiyor. Baba kedim öldü. Baba aşık oldum. Baba uyku tutmadı. Ben babalığına çok doydum. Şimdiye kadar verdiğin tek bana değil, oğluma ve onun çocuğuna bile yeter. Bir babaya ihtiyacım kalmayıncaya kadar doyurdun beni. Ama dostluğuna doyamadım. O dostluğa doyulur mu? Şimdi öfkelenmek istiyorum. 2 hafta sonra barış protokolü imzalanacak. Sonra rahatız. Ameliyat da olacağım. 2 haftada ne olacak demene kızmak istiyorum. Açlık grevlerine, cezaevlerine, işkencelere. Bir tek kendinle ilgilenmeyişine kızmak istiyorum. Yapamıyorum. Bana Kandıra cezaevinden gönderdiğin bir mektup yüzünden kızamıyorum. Gidecek yolu olmayan, bir amacı olmayan ama hep yanında olan Babayı sen istemezdin demişsin. Şimdi gitmek zorunda olmamanı istemez miydim? Sana öfke duyanlar için, yoksulluğun ve yoksunluğun öfkesi bu, sakın içinde nefret biriktirme diyordun. Doğduğundan beri yoksulluk, yoksunluk ve yetimlikle geçen ömründe sen öfkeni nereye sakladın? Ben hiç görmedim. Herhalde kalbine. Bir tek mülk edinmeden, ikinci bir kaza almadan, kimseden bir şey istemeden, borçsuz ve harçsız, boğazını değil onurunu besleyerek yaşadığın bu dünyadan gidiyorsun baba. Giderken neşemin birazını Can ve Yasin'e bırakarak ama rengin tamamını alarak sana doyuncana sevgi verebildim. Her gün söyledim sevdiğimi, doyuncana öptüm, kokladım. Şimdi tüm renklerim de senin olsun. Gerçi sen orada da dostlarını bulursun. Gülten abla nerede? Pervin abla nerede? Artık dinlen turna kuşum. Biz iyi olacağız. Çocuklara hep seni anlatacağız. Şakaların ağzımızda eğreti dursa bile taklit etmeye çalışacağız. İçimde tam tarif edemediğim bir huzur var şimdi. Artık mücadele etmek zorunda olmadığını bilmenin huzuru. Seni ayakta son gördüğümüz gün bize bir poşet portakal ve bir kutu yumurta vermiştin. Can için daima bir cebinde mandalin, bir cebinde fıstık ezmesi taşımanı, teneke kutulardaki ballara ve dinlenme tesislerine olan özel sevgini hiç unutmayacağım. Seni ayakta gördüğümüz son gün arabana binmeden önce bize söylediğin son cümle kulağımı tırmalıyor şimdi. Cano'nun düğününü görmeden gitmeyeceğim. Tutmadığın sözün yoktu. Gittin mi? Barışı görmek istiyordun. Çocukların yetim kalması kalbini parçalıyordu. Sütten de ağzın hiç yanmıyordu. Bir tür barış mıydı bilmiyorum ama hastane koridorlarındaki sınıfsız, bayraksız, hüzünlü, umutlu kalabalıkta barışa benzer bir şey gördüm ben. Gözün arkada, aklın bizde kalmasın. Bana Bana güzel sesinle okuduğun dizelerle. Biliyorum yağmur yağmaz yukarı doğru yeniden. Acımaz olur, silinir gider izi bıçağın. Ama hiçbir rüzgar dolduramaz boş kalan yerini. Bir yaşamdan ötekine, birlikte uçan turnaların yerini gökyüzünde seninle gurur duyuyorum.
Abimin deyişiyle merhaba yoldaşlar. 2011 yılında gazete, radyo, televizyon ve sinemayla yoğun bir şekilde meşgulken bir gün bir sürpriz yaparak siyasete girebileceğini bize söyledi. Ben şaşırmıştım. Nedenini sordum. Peki neden yani? Niye? Şunu yapmak istiyorum dedi. Ki benim o 59 yıllık abimdir. Ruhunu, iliğini, kemiğini, samimiyetini, ciddiyetini herkesten çok bilir. Şunu yapmak istiyorum dedi. Bu ülkede bu kanın acının durması gerekiyor. Hiçbir malım mülküm yok. Ceren'e yaşanılabilir bir ülke bırakmak istiyorum. Siyasete giriş gerekçesi bu oldu. Evet, malı ve mülkü yok ama arkada dağlar gibi sizleri bize bıraktı. Bir muradı vardı, o da barış. Gözünde kalacağını da düşünmüyorum. Sizleri gördükten sonra bunun bir şekilde vücut bulacağını, bunun bir şekilde hayata geçeceğine inancım sonsuz.
Bölmeyin ya, bölmeyin.
Son olarak bir şey söylemek istiyorum. Kendisi şu an burada olsaydı size şöyle bir veda ederdi. Sevene de sövene de selam olsun derdi.
Ser navê dayikê aşîtiyê, misafirê qasidê aşîtiyê barışê, qasidê aşîtiyê em jî xêrhatina we dikin. Serî da serê malbatê tevahiya gelan. Aşîtîxwazan sax be. Derdê birêz Sirayî derdekî gelekî giran bî. Taybetî jî ser milê me dayikan hişt. Em dayikê aşîtiyê nava vî 50 salê hanê de gelekî êş û arahanê giran me kêşabî. Lê wextê 2013 heya 2015an yekê mijdara yekê çilaya îsal 2025an jî ku dîsa aşîtî hate halê. Em dayikê aşîtiyê, dayikê ku vî welatê perçekî ji kezeba xwe winda kirbî, însanî mîna qasidê aşîtiyê me got wê ji me re bite melhem, ji me re nê aşîtî û edalet. Êdî ne dayikê Kurdan ne Türkan tu kes vî welatê bila zarokê xwe nexte axê. Lê em soz didin wekî dayikan, wekî ku perçekî me janê xwe daye. Em soz didin huzûra te da elçiyê qasidê aşîtiyê. Ew karê ku te nêvî hişt, ew ala ku te nedanî erdê ma destê te da em dayikê aşîtiyê 80 milyon gelê vî welatê em huzûra te da soz didin aşîtî, wekhevî, edalet, demokratîk, cumhuriyet her kesekî ku vî welatê de bikare bijî. İnşallah em ê armanc û hezkirinê dilê te ê mîna wekê te em ê bîne serî. Em dîsa jî bejna xwe li ber em ê ku keda te da ê mîna te da em dihewî. Em soz dideyn. Ez sozê ji we hemiyan jî dixwazim. Ew karê ku manî varê em demekî ji berî demekî zûtir vî welatê em demokrasiyê bînîn. Xwesteka dilê Sirî û ê mîna wî aşîtîxwazan em gehîne serî. 18 mehê te li ber xwe da ey qasidê aşîtiyê. Lê belê mirin dûra te negera ey şehîdê meha gulan. Biraz te re soz û xewn û xîret e. Em ê ji te re nebînî. Gelekî tu mêrxaz û egît bî. Em soz Dide ji te re. Serkeftin me hemiya re. Em dîsa serî da serê malbatê û tevahiya gelê aşîtîxwaz. Em sersaxiyê deyne wan. Aşîtî demekî berî demekî zûtir. Hemî siyasî partiyê me, wekîlê meclisê.